Pekala, bunları çözmeyi kim denemek ister? Ee, bize bakmayın. Hayır, sakın hayır. Bu maskeye dayanamıyorum. Çok zor. Jared, ben mi? Senin adına üzüldüm kanka. Al bakalım. Aha. Bir bakayım hele. Aa, tüh. Sanırım mürekkebi bitmiş. Ha, o zaman bunlardan birini dene. Bu işte amma zahmetli. Neyse deneyeyim bari. Ee, pst, pst, Kevin. Ne? Yardım et, ölüyorum burada. Ha. Al bakalım. Ne? Portakal mı? Yakala. Ay. E şimdi ne olacak? Bakın nasıl zıplıyor. Kendi ritmi de var ha. Dans et portakal. Ama e, bununla ne yapacağım ya? Aç ve sür. Aç ve sür. Neyse ki bayağı sulu. Kolum yoruldu ha. Şimdi ne olacak? Ee, Bayan Howard, bu da yazmıyor. Bakın, kesinlikle bozulmuş. Ver bakayım. Yazmıyor mu? Tuhaf. Peki, oturabilirsin. Kesinlikle hayatımı kurtardın. Ha, evet çocuklar, o zaman tebeşire geçiyoruz. Yoo! Hey, dur bakalım orada. Buradan geçmek istiyorsan şeker vergisi ödemelisin. Evet, şunu alayım. Bu işime yarar. Geçebilirsin. Hey, bu iyiymiş ha. Öf, kapıyı tutmuş. Onu geçmenin bir yolu olmalı. Ona verecek hiçbir şeyim de yok. Bir dakika, aslında bu olabilir. Maket bıçağıyla şu top sakızı ikiye bölüyorum. Şimdi şunu dikkatlice içine yerleştiriyorum. Harika. Şimdi üstüne öbür yarısını koyuyorum. Mükemmel. Şimdi şaşırmaya hazır olsun bakalım. Sakin ol, doğal davran. Dur bakalım, şeker vergisi zamanı, bakalım sende neler varmış. Peki, başka çarem yoksa bende bu var. Aa, demek bunu benden saklayacağını sandın. Aa, o artık benim. Pekala, gir bakalım.
Oo, sakız bayağı iyiymiş. Oh, aman tanrım Kevin, çok komik görünüyorsun. <laughs> Sanki kömür çiğnemişsin gibi görünüyorsun. Çok saçma. Pekala, işte sınav sonuçlarınız. Ay, umarım geçmişimdir. Of, geçememişim. F almışım. Acını anlıyorum, ben de geçemedim. Ay, ne çok tebeşir tozu var. Böyle olmaz. Hapşi! Aman tanrım. Hemen döneceğim çocuklar. Aa, telefonunu masasında unuttu. Hey, bir planım var. Orada oturup durma, kapıyı gözle. Ha, anladım, tamam. Ortalık sakin. Pekala, öğretmen gelmeden hemen halletsem iyi olacak. Mükemmel, hayatta farkına varmayacak. Yerlerimize dönelim. Tamam, silgiyi temizledim. Hey, şşş. Onu bir arayacağım. İzle şimdi. Aa, telefonum çalıyor. Kim olduğundan emin değilim ama cevap vereyim. Alo? Orada kimse var mı? Ha, yanlış aradı herhalde. Siz neye gülüyorsunuz bakayım, kesin şunu. Kulağına bile çıkmış çak. Aa, nihayet ara oldu. Şunları yemek için sabırsızlanıyorum. Selam nefis tatlılar. Bu kızın nesi var ya? Dağda mı büyümüş ne? İzin bile istemedi. Ve bana bir tanecik kaldı. Bu kız tam bir şeytan, yemin ederim. Ama madem kuralsız oynamak istiyor, ben de öyle oynayabilirim. Bakalım elini tutkal dolu bir pakete sokmak hoşuna gidecek mi? Paket tamamen dolunca gösteri başlayabilir. Umarım oltaya gelir. Bu ne ya? İğrenç, bıcık bıcık bir şey. Kusmuk falan değil, değil mi? Sadece tutkal. Amma dram yaptın. Bu ona dersini verir. Periyodik cetveli bilmek önemlidir. Ha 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 ha, tabii. Siz nasıl diyorsunuz öğretmenim? Telefon mu? Hayatta olmaz.
Öf, iyi peki. İşte bıraktık. Tamam, güzel. Bir şeyler içeyim de. Hmm, su çok ferahlattı. Pekala, elementlere geri dönelim. Ah, amanın, tuvalet molası vermem gerek. Ah, bizi yalnız bıraktı. Hey, ona oyun oynamak ister misin? Evet, harika olacak. Sen aç şunu. Ben de bantı açayım. Tam üstüne koy. Sonra da kapağı kapat. Oo, müthiş olacak. Hadi sıralarımıza dönelim. Çak bakalım. Ah, böyle çok daha iyi. Oh, boğazım kurudu. Ah, çok konuştum. Ha, su şişemin nesi var? Uuu, çok güzel çalıştı. <laughs> Bu fizik kanunlarına aykırı. Su nasıl yerçekimine karşı koyabiliyor ki? Ha, bu bir şaka mı? Hanginiz yaptı bakayım? <laughs> Onu fena kandırdık. Evet, bu oyunu kazanmaya hazırım. Oo, çok güzel topmuş. Hey, buraya atar mısın? Yardım mı lazım? Aa, tabii işte. Belki de voleybol gibi atsam. Of, ay, bayağı zorlanıyor. Hey, teşekkürler. <laughs> Tatlı kızdı. Neye bakıyorsun sen? Kış kış, yerimden çekil. Kim sana dur dedi, gitmeye devam et. Oo, evet, burası bayağı rahat bir bankmış. Ha? Ne oluyor orada? Of ya, bankından zorla atılmış. Aa, aslında bir fikrim var. Şu ipi topa tutturuyorum. Şimdi o zorbaya gününü göstermeye hazırım. Merhaba, bana yardım edebilir misin? Oh, peki, sanırım yardım edebilirim. Gerçek bir sporcu nasıl olurmuş gösterme vakti. Oh, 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 oh. Ah, ne oldu? Yani aslında bunu yapmayı ben istedim. Ah, ama tanrım fena düştü. Aa, yok artık, şortu da yırtılmış. Bunu hak ettin. Bu senin içindi. Ha, onu gününü gösterdin ve de teşekkürler. Selam Kate. Ne resmi yapıyorsun? Oo, güzel bir deniz manzarası. Hey, bir lokma ister misin? Çok yavaşsın. Hadi ama. Lütfen. Tüh. Öyle mi? Bu şakanın tadına da bir bak bakalım. Sulu boya kutusundaki boyalardan birkaçını çıkar.
O renklerde birer tofito al. Kağıdını aç ve top haline getir. Şimdi de boyalardan boşalan yerleri bunlarla doldur. Biraz bastırman gerekecek. İşte oldu. Seninkilerden vermezsen ben de bunu yerim. Boyayı yeme Kate. Yo yo yo. Ah, hasta olacaksın. Tamam. Of, yeter ama. Aa, al benimkilerden ye. Sağ ol. Ha? Aa. Şaka şaka. Gördün mü Can? Paylaşmak mutluluktur. Hmm, bu boyadan çok daha iyi.